Ee, iyi geceler. Herkesi bir iki dakika buraya doğru alabilir miyim? Teşekkürler çocuklar. Buyurun, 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 buyurun. Efendim, Kayra uyudu. Hepinize iyi geceler diledi. Ben öncelikle bu gece geldiğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum ve Kayra Gözlüğü kutluyorum. Şimdi gelelim gecenin sürprizine. Hepiniz biliyorsunuz ki Nejat canlı müzik dinlemeyi çok seviyor.
Canlı müzikle ne alakası var? Ben genel olarak seviyorum müziği.
Peki, o zaman şöyle diyelim. Nejat'ın kulağı kötü, dolayısıyla kötü sesli şarkıcıları beğeniyor.
Yo, söyleyenin kendi güzelse onu beğenmiştir.
Bunu bildiğim iyi oldu. Teşekkürler Serkan. O yüzden ben de dedim ki madem bu kadar hevesli, o zaman sesi güzel olan birinden dinlesin. Bu şarkı tüm Kayra Gözlük ekibine gelsin. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Hep beraber. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Ağzınıza sağlık.
Aramıza dönmene o kadar sevindim ki. Sensiz olmuyor biliyorsun değil mi?
Sensiz de olmuyor.
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler dostum.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de mutfağa gideyim cezamı çekeyim bari. Bir sürü bulaşık var.
<laughs> Ay gel. Nasıldı gece?
E işte. Yani fena değil. Sesin de işte.
Heh, senin o garson kız dinlemekten kulakların yanmış.
Ee, yalnız ukulele çok iyiydi. Onun hakkını vermek lazım.
Ay, çok sevimli bir şey değil mi ya?
Kesinlikle öyle. Sana da çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Ben artık gideyim.
Dur. Senden bir şey rica etsem.
Efendim?
Benim için de bir şarkı söyler misin?
Hani işteydi?
Lütfen.
Tamam o zaman son bir şarkı daha söyleyeyim.
Buyurun.
Siz buyurun lütfen. <laughs>
Tamam.
Hazır mıyız?
Çok hazırım.
Bugünlerde bir şeyler oluyor bana. Acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsan buğulu penceremden, dünyam kapkaranlık neden bilsen. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmazsam. Sevmeyince hayat bomboş dedin. Yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Öyle işte falan değil. Bayağı iyiydi ya. Ne kadar işten söyledin öyle.
Sağ ol. Ee, benim gitmem lazım artık.
Suna.
Heh.
İki dakika bekle. Hayri'ye söyleyeyim bıraksın seni.
Tamam.
Hayri! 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 Hemen geliyorum. Tamam gelir şimdi. Suna. Suna!
Olmaz Suna. Hayır, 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 hayır. Aşık ol.